Herkese merhaba. Denesene kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte hem göz etrafında hem de bütün cildinizde, boyun ve dekolte bölgenizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir maske hazırlayacağız. Bu maske sayesinde özellikle göz etrafında muhteşem etkilere şahitlik yapacaksınız. Çünkü göz üzerindeki sarkmaları toparlamaya çalışacak ve oluşacak olan sarkmaların önüne geçecek. Özellikle göz altındaki şişkinlikler, morarmalar ve kötü görünüm, yorgun görünüm ortadan kalkacak. Özellikle göz etrafındaki kırışıklıklar bir kısmı açılacak ama en önemli etkisi kırışmalar önlenecek. Sevgili arkadaşlar, lütfen hala abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Ve lütfen göz etrafındaki sizin kullandığınız maskeleri yorumlarda bekliyorum. Ve işte bütün malzemelerimiz burada. Kuru maya kullanacağız. Yaş mayanız varsa yarım pakette kullanabilirsiniz. Orta yağlı ısıtılmış sütümüz var. Besleyici yağ olarak özellikle göz etrafındaki etkilerinden dolayı kayısı çekirdeği yağı kullanacağım. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bir paket kuru mayayı hemen açıp karıştıracağımız kabın içerisine boşaltıyoruz. Mayamızın güzel bir şekilde erimesini sağlamak için lütfen sütünüzü ılık bir şekilde kullanın. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş sütü mayamıza yediriyoruz. Öncelikle şöyle 4 tatlı kaşığı sütü ilave ettim. Biraz karıştıracağım. Bir miktar daha ılık sütten ilave ediyorum. Bu kıvamı alana kadar lütfen karıştırın. Gerekirse içerisine birazcık daha süt ilave edebilirsiniz. Önemli olan mayanın şu kıvama gelmesi. Ve hemen üzerine kayısı çekirdeği yağı ekleyeceğim sevgili arkadaşlar. Özellikle göz etrafında muhteşem etkileri var. Bir çay kaşığı kadar, yani aşağı yukarı 12-13 damla kadar kayısı çekirdeği yağından da ilave ettik. Ve şimdi biraz daha karıştırıyorum. Şimdi bunu bir kenarda 5 dakika kadar bekletmemiz gerekiyor. Çünkü maya sütün içerisinde aktif bir hale gelmesi gerekiyor. Biz hemen o arada pamuklarımızı kesip kullanıma hazır şekle getirelim. Sevgili arkadaşlar, şöyle ikiye katladığınız pamuklarınızı şu şekilde kesebilirsiniz.
Şöyle ortaya geldiğinde kavisli bir şekilde kesiyoruz. Diğerini de aynı şekilde keseceğim. Ve işte göz petlerimiz de hazır. Hadi şimdi uygulama vakti. Ve işte sevgili arkadaşlar, 5-6 dakika sonra kıvam değişti. Daha koyu bir hal aldı. Çünkü içerisinde bulunan maya aktif hale geldi. Ve şu anda cildimiz için tam kıvamında. Sevgili arkadaşlar, bütün maya maskeleri tek kullanımlıktır. Ve lütfen daha sonra kullanmak için buzdolabına falan kaldırmayın. Yarım saat içerisinde kullanıp daha sonra kullanmayın. Çünkü etkisi azalır, yararı olacağına daha çok zararı olur. Tabii ki bütün cildinizde kullanabilirsiniz ama özellikle gözler için göz kapağı sarkmalarını önlemesi açısından çok etkili bir maske. En azından 5-6 sene göz kapağı sarkmalarını önleyecektir. Sevgili arkadaşlar, tabii ki her maske öncesinde cildimizi güzelce bütün yabancı maddelerden arındırıyoruz, temizliyoruz ve güzel bir şekilde kuruluyoruz. İsterseniz bir spatula ile, isterseniz parmaklarınızla sürebilirsiniz. Şöyle göz etrafına özellikle kalın bir tabaka halinde maskemizi yayıyoruz. Elimizde daha kolay olacak. Özellikle göz kapaklarına çok dikkatli sürün sevgili arkadaşlar. Göze teması önleyin. Kaşlarınıza da sürebilirsiniz. Kaşlarınızı da besleyecektir. Şöyle pamuklarımızın üzerine de lütfen şu şekilde yayın. Bol bol lütfen sürün. Ve işte sürdüğümüz tarafı tabii ki hemen gözümüzün gördüğünüz gibi hemen yapıştı. Neden böyle kapatıyoruz sevgili arkadaşlar? Çünkü özellikle mayalı maskelerin havayla temasını önlediğimiz zaman daha güzel bir aktiflik gösterecektir. Daha güzel cildin alt tabakalarına geçmek için yeterli fırsatı olacaktır. Aynı şeyi diğer pedimize de yapıyoruz.
Ve yine gözümüze yerleştiriyoruz. İşte sevgili arkadaşlar, aynen bu şekilde uygulayabilirsiniz. Tabii ki bu miktarı çoğaltıp bütün cildinize, boyun ve dekolte bölgenize de sürebilirsiniz. Ben hemen şöyle özellikle kırışıklık olan bölgelere sürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi yüzüme ve gözlerime rahatlıkla yetti. Eğer isterseniz miktarı tabii ki çoğaltabilirsiniz. Buna siz karar vereceksiniz. Miktarı birebir çoğaltabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde lütfen biraz kuruyana kadar bekleyin. Ve 15-20 dakika sonra zaten yavaş yavaş gerilecek cildiniz. Bunu hissedeceksiniz. Lütfen 25-30 dakika sonra önce ılık, sonra da buz gibi bir suyla yıkayıp geliyoruz. Ve işte 25 dakika kadar bekledim, yıkadım ve geldim. Sevgili arkadaşlar, tabii ki hafif bir gerginlik söz konusu ve ben bu hissi çok seviyorum. Siz de yaşlandığınız zaman bu gerginlik hissine bayılacaksınız. Ve hemen arkasından güzel bir nemlendirici sürmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle özellikle boyun, dekolte bölgesine ihmal etmeyin lütfen sevgili arkadaşlar. Ve tabii ki güzel bir masaj. Yorumlarda ve canlı yayınlarda birçok soru geliyor. Mayanın kıl köklerini güçlendirmesi konusunda. Sevgili arkadaşlar, bu tarifi bu şekilde yaparsanız kesinlikle kıl köklerini güçlendirmez. Ama bu yağ yerine kekik yağı, badem yağı, argan yağı, biberiye yağı, kıl köklerini güçlendirecek olan herhangi bir yağ koyarsanız ve bunu her gün her gün yaparsanız evet, tabii ki kıl köklerini güçlendirebilir. Ama bizim uyguladığımız şekilde aynı bu yağlarla bu şekilde yaparsanız hiç endişeniz olmasın. Ne tüylenme olur ne de herhangi başka kötü bir reaksiyon olur. Evet sevgili arkadaşlar, tabii ki bütün formüllerde olduğu gibi ilk defa kullanacaksanız lütfen bilek içerisinde ya da boyun arkasında bir alerji testi yapın. Sonrasında eğer hiçbir reaksiyon görmezseniz bütün cildinize, yüzünüze uygulayın. Sevgili arkadaşlar, eğer göz çevrenizde çok büyük sıkıntılarınız varsa, çok aşırı yorgunluk, çok aşırı uykusuzluktan gelen yorgun görünüm, morarmalar, şişkinlikler, Ya da yeni yeni oluşmaya başlayan kırışıklıkları hemen fark ettiyseniz lütfen haftada 3 kere yapabilirsiniz. Ama bana sorarsanız haftada 1 kere yapmanız yeterlidir. Ve evet, işte bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.